Merhabalar. Çıkmasını beklediğim bir konu ve o konunun sorusu karşınızda şimdi. Diyor ki arkadaşlar soruda aşağıdaki hangisi Türk lehçeleri tasnifinde esas olan seslik ölçütlerinden biri değildir? Bizim sekiz tane Türk dilini lehçelere, şivelere ayırmada kullanılan ses ölçütü var. Bunları ezberlemekten ziyade bu ses ölçütlerini çıkartsak daha işimize yarayacak diye düşünüyorum. Bunun için bizim elimizde ses ölçütü olarak bildiğimiz ilk ses ölçütü Lir ve Şaz Türkçelerinin muhabbetiydi. L ve Ş denkliği, R ve Z denkliği bizim Çuvaşça ve Türkçe arasında bulduğumuz ilk ses denkliğiydi. Bunun haricinde arkadaşlar iki tane kelime var. Bir tanesi eski Türkçe'de, kök Türkçe'de adak olarak geçen kelime. Diğeri ise taglıg olarak geçen kelime. Bu kelimedeki seslerin diğer lehçelerde veya şivelerdeki konumuna göre ses ölçütleri, kriterleri oluşacaktır. Mesela Türkiye Türkçesi için konuşacak olsak bu kelimeler Türkiye Türkçesinde ne olacak? Adak kelimesi ayaka dönecek, taglıg kelimesi kelime başındaki T D olur ve sondaki G'ler de düşer ki Talat Tekin'in tasnifinde Türkçe, yani onun da dahil olduğu Batı grubu, Oğuz grubu, ayak dağlı grubu olarak adlandırılmaktadır. Dolayısıyla şuradaki seslerin değişimlerini düşünürsek işte buradaki ses ölçütlerini yakalayabiliriz. Neler var burada? Bir kere adak kelimesinden şu lir ve şazın haricinde bu birinci ses ölçütümüz zaten. İkincisi ne olacak? Adakın kelime başında bir H olabilir veya olmayabilir. Kelime başındaki H'nin durumu diyeceğim. Bakın E şıkkında olduğu gibi. Üçüncüsü, iki bu dedik. Üçüncüsü D'lerin Y olma durumu var. Yani kelime içindeki D'nin durumu. Bakın A şıkkına, kelime içindeki D'nin durumu bizim üçüncü kriterimiz olsun. Dördüncüsü, devam ediyorum. Taglık kelimesindeki T'nin D olabileceğini görüyoruz. Yani kelime başı T sesinin durumu yine burada bir kriter dört etti. Beşincisi arkadaşlar ag söz öbeği, bildiğimiz kadarıyla toğlu grubu var veya tuğlu grubu var veya tavlı şeklinde gruplarımız var. Biz dağlı yani ag söz öbeğini koruyoruz. Bir altıncısı sondaki G'lerin düşüp düşmemesi durumu var. Altı tane ses ölçütü burada. İki tane daha kaldı şıklarda. Yedinci ve sekizinciyi de bilebiliriz. Sondaki G'lerden başka bir de baştaki G'lerin söz konusu. Buradaki G'lerin düşüp düşmemesi ayrı bir kriter olacak. yedi olacak ve sekizincisi de Y, S denkliği.
William Schott'tan sonra daha sonradan bulunan bir denklik Çuvaşça ve Türkçe arasında. Çuvaş ve Yakut lehçeleri de bu kelime başı S, bizde e, kelime başı Y olacak. Dolayısıyla C şıkkını da buradan elemiş oluruz. Doğru cevap D şıkkı olacak. Kelime başı B'yi verecek herhangi bir ipucu bizim Türk dillerini lehçelere ayırmada bir ses ölçütümüz değildir. sekiz adet var arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Birincisi lir şaz. İkincisi adak ve taglık kelimelerinden hareketle kelime başı H. Üçüncüsü kelime içi D. Dördüncüsü kelime başı T. Beşincisi ag sözöbeği. Altıncısı ıg sözöbeği. Sondaki G. Yedincisi baştaki G ve sekizincisi Y S denkliği şeklinde. Şimdiye kadar sorulmamış olan bir soru tipidir. Bu sene beklediğimiz bir soru kalıbı olacak. Şimdiden kolay gelsin.